Merhaba. Yeni lezzet duraklarını keşfetmek için İstanbul'dan yola çıktık. İç Batı Karadeniz'e doğru gidiyoruz. Yolumuzun üzerinde Adapazarı var. Adapazarı denince akla hemen ıslama köfte geliyor. Bu köfteyi en iyi yapanlardan bir tanesi Köfteci Mustafa. Şimdi Adapazarı'ndayız. Köfteci Mustafa'nın dükkanında bu lezzetli köftenin sırlarını öğrenmeye çalışacağız. Günaydın.
Sefalar getirdiniz. Buyurun efendim.
Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Adapazarı denince herkes gibi benim de aklıma önce ıslama köfte geliyor. Islama köfte deyince de Yeni Cami'nin yakınındaki Sakarya Caddesi'ndeki meşhur Mustafa Usta, Köfteci Mustafa Usta'nın mekanı aklıma geliyor. Burası 1912 yılından beri, dile kolay, neredeyse bir asırdan beri ıslama köfte yapıyor. Yanımda yarım asırdan beri burada çalışan Adapazarlılara yahut da Türkiye'nin her tarafından gelenlere bu lezzetli ıslama köfteyi sunan Yılmaz Usta var. Evet. Yılmaz Usta, nedir bu köftenin sırrı? Bu lezzetin sırrı nereden geliyor?
Bunun sırrı, bunun kurucusu Mustafa dediğiniz gibi aynı.
Nereli Mustafa Bey?
Mustafa esas bu Bosnalı eski gelmeli.
Yugoslav göçmeni.
Yugoslavya, Bosna, evet.
Bunun lezzeti dediğiniz gibi meşhur köfteci Mustafa dedikten sonra bu, icat eden bu. Ama Adapazarı'nın içine diğer vilayetlerde, diğer memleketlerimizde ıslama diye söylerler. Fakat ilk icat eden bu.
Burası ya.
Burası ve devam ediyor. Aynı nesil devam ediyor. Dedi, ekmeğe ıslaması et suyu, kemik suyu ve toz biber.
Nedir bu ıslama, ekmeğin ıslaması?
Başka bir şey yok. Ekmeğe gelince ekmek bir günlük ekmek, bayat ekmek. Özel fırınımız var, taş fırında ekmekler pişen. Dilim halinde kesilir ve bayat olduğu için ekmeğe suyunu ta emmişini emer ve ekmeğe tam randıman müşteriye gelmiş oluyor.
Köftenin bir özelliği var mı? Eti.
Köftenin de dana eti kullanıyoruz. Et suyu, bilhassa et suyu da ekmeğe lezzeti veren ekmek veriyor.
Yani köftenin burada esas lezzeti ekmekten kaynaklı.
Biraz yani %50 ekmekte kaynaklanıyor. Şimdi ekmeğe bağlı, müşterimize bağlı 150, 200, 300.
Kaç ekmek gidiyor günde? Peki kimse <laughs> şişmanlarım diye korkmuyor.
Şişmanla değil, sen periz yapsın. Bizim köfte kesinlikle kimseye dokunmaz.
Bol ekmek yediriyor ama.
Bol ekmek yediriyoruz ama onlar da kendileri kayışları gevşetiyorlar ve bir şey olmaz.
Evet abicim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun, afiyet olsun.
Islama köftenin ekmeği gerçekten pamuk gibi. O et suyunun, çiçek yağının ve biberin bütün lezzeti ekmeğin içine sinmiş. Köfte de bir o kadar nefis. Eğer ıslama köfteyi seviyorsanız Adapazarı'ndaki tarihi Mustafa, Köfteci Mustafa'yı sizlere öneririm. Benim önemli lezzet duraklarımdan birisidir burası. Batı Karadeniz'in şirin tatil beldelerinden Akçakoca aynı zamanda lezzetli yemekleriyle de ünlü. Bu yemeklerin başında ise mancar ezmesi ve mancar pidesi geliyor. Şimdi onları tatmak için Akçakoca'dayız.
Mancar dediğimiz şey aslında kara lahanadır. Ancak mancar adını alması özellikle Doğu Karadeniz'den bu bölgeye göç edip yerleşmiş insanların kendi kültürleriyle yoğurup yapmış olduğu bir yemeğin adıdır. Bu yemeğin içerisinde iç yağı, mısır, fasulye gibi şeyler bulunur ve kara lahana dediğimiz bitki dövülerek yapılan bir yemek türüdür.
Akçakoca'nın önemli lezzet duraklarından biri olan Hülyam Restoran'ın sahibi Cihan Dursun'la birlikteyiz.
Evet.
Cihan Bey, bize Akçakoca'nın bu ünlü yemeği mancar ezmesinin sırrını anlatır mısınız?
Mancar ezmesinin sırrı Akçakoca'mızın özel bir yemeğidir. Ve her sofrada yenebilecek, daha doğrusu insanlar, Karadeniz'in insanı çok seven bir şey, özelliğe sahiptir.
Ne malzemeler var içinde?
Malzemeleri bildiğimiz kara lahana dediğimiz bizim bahçelerimizde yetişen kara lahana ve barbun fasulyesi içine katılır. Artı mısır yarması, iç yağ dediğimiz çok güzel bir iç yağ katılır içerisine. Bir de ince ince de patates katılır.
Bunlar karıştırılıyor, iyice kaynıyor, sonra ezilerek son final haline geliyor.
Güzel karıştırılır. Evet. Tabii.
Peki bu iç yağ, biliyorsunuz ki sağlık artık giderek önemli bir konum haline geliyor yemekte.
Tabii.
Niye iç yağ kullanıyorsunuz da daha başka yağlara geçmediniz?
İç yağ kullanmamızın amacı iç yağ çok güzel nefis bir koku veriyor. Karadeniz'in insanı kesinlikle iç yağdan vazgeçmez.
Vazgeçmez.
Ve o ayrı bir tat, ayrı bir zevk veriyor ona. Ki o olmayınca da tatlı olmuyor.
Lezzet daha önemli diyorsunuz.
Lezzet daha önemli. Evet.
Sağlık ikinci planda kalıyor.
<laughs> Evet.
Peki bir de şeyi gördüm, mancar gözlemesi yahut da mancar pidesi.
Mancarlı pide dediğimiz daha önceden ekmek fırınlara atılmadan evveli daha önceden fırının tavı gelsin diye fırının tavını anlaşılması için önce pide atarlar.
Yani fırının tavı dediğiniz fırın ısınmış mı ısınmamış mı?
Isınmış mı ısınmamış mı önce şeyi atarlar, pideyi atarlar.
Pezik ya da mancar karıştırırlar güzelce içerisine. Karıştırdıktan sonra atarlar. O şekilde.
Önce o pişer, sonra ekmek.
Ondan sonra ekmeği atarlar. Köy ekmeği dediğimiz köy ekmeğini atarlar. Daha güzel olur yani.
Güzel olur.
Fırının tadını anlamak için yani.
Ben yedim, çok sevdim.
Çok güzel.
İzleyicilere de öneriyorum. Akçakoca'ya geldiklerinde size uğrayıp mancar ezmesinin tadına bakacaklarını umuyorum.
İnşallah.
Elinize sağlık. Bizim karalahana, Akçakoca yöresinde ise mancar denen bitkiyle yapılan mancar ezmesi Akçakoca'nın en ünlü yemeklerinden bir tanesi. Bu yemeğin içinde mısır kırığı var, patates var, barbunya var ve iç yağ var. İç yağ deyince biraz durmak gerekiyor. Sağlık kurallarıyla aykırı gibi gelse de bu yemeği yiyince, lezzetine varınca iç yağını unutuyorsunuz. Hiç olmazsa bu tabağı bitirinceye kadar iç yağını unutmanızı öneririm. Akçakoca'ya gelince Hülyam Restoran'da mutlaka ve mutlaka bu yemeğin tadına bakmanızı öneririm. Batı Karadeniz'in lezzet duraklarında adım adım ilerliyoruz. Şimdi hedefimizde Karadeniz Ereğlisi var. Karadeniz Ereğlisi'nin birçok yemeğinin yanı sıra kabak tatlısı ve kabaklı gözlemesi çok lezzetli ve çok meşhur. Hele bir pidesi var ki lezzeti dayanılır gibi değil. Şimdi hep beraber o tarafa doğru gidiyoruz.
Karadeniz Ereğlisi'nin girişindeki plaj restoranda kabak tatlısının en lezzetlisini yiyebileceğinizi iddia ederim. Yanımda bu tatlının yaratıcılarından biri olan Eyüp Zengin Usta var. Eyüp Usta, bize bu muhteşem tatlının sırrını anlatır mısın? Nasıl yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neler koyuyorsun içine?
Vallahi bunun sırrında hiçbir şey yok. Ustalığında. Kabağı orada doğruyorum. Soğuk suya atıyorum böyle. Ondan sonra tepsiyorum.
Şeker koyuyorsun üstüne.
Şeker koyuyorum. Kabağına göre şeker veriyorum.
Ne kadar kaynıyor burada?
Burada benim artık ustanın şeysini bileceği bir iş bu.
Göz kararı.
Evet, göz kararı.
Sonra burada kaynadıktan sonra ne yapıyorsun?
Fırına atıyorum.
Ne kadar kalıyor fırında?
Ya şerbetlerini susuyorum, ona göre şeker veriyorum. Ona şerbetini süzdüğü zaman fırına atıyorum. Fırında da 5 saat, 6 saat duruyor yani.
5-6 saat duruyor.
Evet.
Ha. Yanmıyor mu orada fırında?
Ya evde bir çocuğuma nasıl bakarsan ben de ona öyle bakıyorum.
<laughs> Kabak tatlısına bir çocuk gibi itina etmek lazım diyorsun.
Evet.
Böyle lezzetli olsun diye.
Evet.
Peki çevreden çok gelip giden var mı yemeğe?
Var.
İstanbul'dan dahi sizin şöhretiniz gitmiş oralara kadar.
İstanbul'dan gitti. Evet.
Oraya gönderiyor musunuz?
Gönderiyoruz.
Kavanozlarda gördüm.
Evet.
Onlarla gönderiyorsunuz.
Evet.
Peki bunu en iyi üstüne ceviz ve kaymakla mı yenir? Başka bir şey
Evet. Ceviz kaymak.
ceviz, kaymak.
Evet.
Peki kabağın nereden alıyorsunuz? Nerenin yöresinden? Yani
Kabak Adapazarı'ndan.
en iyi kabak o tarafta mı oluyor?
Evet.
Peki bunu seçerken özel bir kabuğu serttir, tırnak geçer falan gibi şeyler var mı? Yoksa üretici ne verirse onu mu kamyona doldurup getiriyorsunuz?
Ya bizim ahçıbaşımız gidip oradan alıyor, beğeniyor. Biz de ona göre yapıyoruz burada yani.
Yani bütün ahçıbaşı bu işi kabağın nasıl seçileceğini biliyor.
Evet.
Getiriyor, size emanet ediyor. Siz de bu muhteşem tatlıyı yapıyorsunuz.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğim, tadına bakacağım.
Rica ederim.
Sana puan vereceğim.
Tamam.
Plaj restoranın kabak tatlısı gerçekten de methedildiği kadar var. Bu 6 saat fırında kalmanın verdiği bir karamelize tat. Kabak tatlısı biraz ekmek kadayıfı, biraz kestane tatlısı, hepsinin karışımı var. İnsan kabak yediğine inanamıyor. Müthiş bir tatlı. Eğer yolunuz Karadeniz Ereğlisi'ne doğru düşerse bu tatlının tadına bakmayı ihmal etmeyin.
Afiyet olsun. Gene bekleriz.
Ereğli'nin bence en önemli lezzet duraklarından bir tanesi Erdemir Caddesi'ndeki meşhur pideci Hasan Usta'nın yeri.
Çünkü bu pideyi Hasan Usta gibi kimse yapamıyor. O kadar lezzetli ki lezzetini tarif etmeye insan kelime bulmakta zorlanıyor. Yanımda Hasan Usta var, Hasan Kuru. Bu pideyi herkes gibi aynı hamurla, aynı kıymayla, domatesle yapıyorsun ama seninki başka türlü oluyor.
Aynı.
Nedir bunun işin şeyi?
Hiç aslında aynı. Hep yaptığımız iş aynısı.
Sabahtan beri seni izliyorum. Nefes alacak vaktin yok fırının başında.
Ne yapalım? Şükürler olsun, sağ olsunlar.
Babandan kalma, Ali Kuru'dan sana el verdi.
Babadan dolayı, evet. Ali Kuru. Ali Kuru. Evet.
Biraz anlatır mısın şu pideyi, geçmişini, bugününü?
Benim bildiğim kadarıyla 1936'dan beri babam yapıyor mesela çarşılar falan. Ondan sonra burayı aldık biz. 70'ten sonra da ben başladım. O gündür bugündür devam ediyoruz.
Çok müşterim var, kuyruklar var.
Allah'a şükür.
Bütün çevreden geliyorlar. Sadece Ereğli'de değil, dışarıdan da geliyorlar.
Tabii. Ereğli değil, dışarıdan da mesela. Evet.
Peki senin yerine bundan sonra kime el vereceksin, kimi yetiştireceksin?
İşte bir tane var o ocaktaki işte eski.
Peki pideleri bir anlat bakalım. Kaç çeşit piden var?
Şimdi bizde kıymalı, o bildiğimiz Ereğli kapalı, peynirli,
Kuşbaşı değil mi?
kuşbaşı sonradan bize. Esasında kuşbaşı yok da. Sonradan fabrika kurulunca, kozmopolitleşince mecburen aldı yani.
Onu da kattınız ha, şey var.
Evet. Onun üstü çeşitler olur. Sucuklu falan işte ufak.
Bir de kıymalı peynirli karışık.
Kıymalı peynirli karışık o da özellikle. Onu da kimse bilmez tabii.
O da güzel. Peki içine neler koyuyorsunuz piştikten sonra?
Piştikten sonra bir yağ veya arzuya göre yumurta.
Kırıyorsunuz.
Evet.
Ne yağ koyuyorsunuz içine?
Biz genelde sanayi olarak başladık ama tereyağımız da mevcut yani arzuya göre.
Gene tereyağı.
Yemeyen oluyor falan o bakıma.
Peki sen ne zaman tatil yapıyorsun? Günde kaç saat bu fırının karşısında?
Biz sabah 7.30'da açarız, akşam 6.30'da kapatırız.
Aynı tempo mu çalışıyorsun?
Aynı tempo.
Sen yiyor musun bu pideden?
Tabii.
Ha?
Her zaman doğduğumuzdan beri işin içindeyiz.
Ama kilo tutmuyorsun. Kilo tutmuyorsun hiç.
Ne bileyim, devamlı çalışıyoruz herhalde, ona bağlı.
<laughs> O nefes alacak vaktin yok. Sırılsıklam terliyorsun akşama kadar.
İster istemez.
Peki hamurun özelliği var mı? Akşamdan mı hazırlıyorsun?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Aynı bildiğimiz su, un, tuz.
Dinlendiriyorsun.
Başka hiçbir şey yok.
O kadar. Kıymanın şeyi var mı? Özelliği?
Yok. Yalnız biz kıymayı mesela aldığımızda pişirdikten sonra yağını falan alırız. Yağ falan olmaz. Bir tek o var.
Sevgili izleyiciler, Hasan Usta çok mütevazi anlatıyor ama pideleri, yaptığı pideler gerçekten muhteşem. Lezzeti dediğim gibi anlatılacak gibi değil. Eğer yolunuz Ereğli'ye düşerse Erdemir Caddesi'ndeki meşhur pideciye uğrayın. Hasan Usta ile tanışın. Onun enfes pidelerinden yiyin derim. Benden önermesi.